Ekranda gördüğünüz bu kehribar yaklaşık otuz beş milyon yıl önce Baltık Denizi'nin yakınlarındaki sıcak bir kıyı ormanında bulunan bir ağacın reçinesi sayesinde oluşmuştur. O ağaçtan aşağıya doğru damlayan reçineler hemen orada bulunan bir bitkinin yapraklarına bulaşmış ve bu yapraklar zamanla o reçine tarafından kaplanarak kehribara dönüşmüştür. İşte bu olay sayesinde otuz beş milyon yıl önce yaşamış o bitkinin yaprakları günümüze kadar ulaşmıştır. Sizler bu yapraklara ilk baktığınızda onları sıradan bir bitkiye ait sanmış olabilirsiniz. Ancak onlar aslında Roridula olarak bilinen bir bitki ailesine aittir ve bu bitki ailesi etle beslenir. Günümüzde bu bitkilere sadece Güney Afrika'nın Cape Floristik bölgesinde rastlanır. Ancak otuz beş milyon yıl önce onlar dünyanın neredeyse her bölgesinde bulunmaktaydı. Kısacası ekrandaki bu küçük yaprak parçaları aslında etçil bitkilere dair elimizdeki en iyi fosil kanıtlarından biridir. Ama bu durum onların ilk etobur bitkiler olduğu anlamına gelmiyor. Öyle ki yapılan araştırmalara göre ilk etobur bitki muhtemelen bundan yaklaşık doksan milyon yıl önce ortaya çıkmıştı. Ancak etobur bitkilerin sahip olduğu bu devasa geçmişe rağmen onlar hakkında elimizde pek bir fosil kaydı bulunmuyor. Bunun nedeni ise bu bitkilerin yapıları yüzünden oldukça az fosil bırakmaları ve bıraktıkları fosillerin de sadece polen ya da tohum kalıntılarından oluşmasından kaynaklı. Yine de bu bitkiler hakkında elimizde oldukça iyi bilgiler var. Öyle ki evrimsel araştırmalara göre etobur bitkiler birbirlerinden bağımsız olarak ortaya çıkmış ve birbirlerinden bağımsız olarak en az dokuz defa evrimleşmiştir. Yani etobur bitkilerin birbirleriyle hiçbir alakası ve hiçbir yakından ilişkileri yoktur. Üstelik yapılan araştırmalar dünyadaki etobur bitki çeşitliliğinin arttığını gösteriyor. Peki bu bitkilerin birbirleriyle hiçbir alakası yoksa etobur bitkiler nasıl ortaya çıkmıştır? Ya da onları normal bir bitkiden farklı olmaya iten ve etobur yapan şey nedir? Bu soruları yanıtlamadan önce bilim insanlarının bir etçil bitkiyi nasıl tanımladığına bakmamız gerekiyor. Çünkü bu bitkilerin tanımlanması bile oldukça zor bir iştir. Örneğin Charles Darwin, etobur bitkilerin tam olarak nasıl çalıştıklarını anlamak için yaklaşık on yıl boyunca araştırma yapmış ve en sonunda bin sekiz yüz yetmiş beşte onlar hakkında bir kitap yayınlamıştır.
Ancak buna rağmen bilim insanlarının etçil bir bitkiyi tanımlamak için kullandığı kriterler yaklaşık yüz yıl sonra şekillenmeye başlamıştır. Günümüzde bir bitkinin etobur sayılabilmesi için iki şeye dikkat edilir. İlk olarak bir bitkinin etobur sayılabilmesi için yüzeyinde ya da içinde ölü avlardaki besinin emilmesini sağlayacak hücrelerin bulunması gerekiyor. Bu hücreler sayesinde etobur bitkiler avladıkları böcekleri yavaşça sindirebilirler. Ancak bazı etobur bitkilerin kertenkele ya da semender gibi küçük omurgalı hayvanları da avladığı görülmüştür. Bir bitkinin etobur sayılabilmesi için gereken ikinci şey ise o bitkinin en azından avını kendisine çekip cezbetmesi, yakalaması ya da sindirmesi gerekir. Eğer bir bitki bu özelliklerden en az birine sahipse o bitki etoburdur ve yararına olan besinleri emerek elde ediyordur. Ancak doğada bu kuralların her zaman istisnaları vardır. Örneğin bu kehribarın içindeki bitkinin günümüzdeki torunları eklem bacaklıları tuzağa düşürürler. Ancak salgıladıkları yapışkan sıvılar o böcekleri sindiremez. İşte bu noktada Pameredia cinsindeki böcekler bitkiye yapışmış olan bu böceklere doğru ilerleyip onları yerler ve hemen bitkinin üzerine dışkılarını yaparlar. Bitki ise bu dışkılardan azot emerek hayatını sürdürmeye devam eder. Üstelik Pameredia cinsindeki bu böcekler bitkinin üzerindeki salgıya yapışmazlar. Yani iki canlı arasında simbiyotik bir ilişki vardır ve her iki canlı da birbirleri sayesinde hayatta kalırlar. Gördüğünüz gibi bu bitkiler kendi sindirim işlerini başka birine yaptırıyorlar ama aynı zamanda da avlarının ölümlerinden yararlanıyorlar. İşte bu yüzden bazı botanikçiler onları etobur türler arasında sayıyor. Hatta günümüzde etobur bitki kriterlerini karşılayan birçok bitki bulunuyor. Öyle ki kullandığınız tanıma bağlı olarak etobur bitki sayısı yaklaşık beş yüz seksenden sekiz yüz türe kadar çıkabiliyor. Bu canlıların nasıl sınıflandırıldığını anladığımıza göre sırada onların nasıl ortaya çıktığına ve nasıl et yemeye başladıklarına bakmamız gerekiyor. Bildiğiniz gibi çoğu bitki güneş ışığı, su ve azot gibi elementlere ihtiyaç duyar ve yaşamlarını bunlar sayesinde devam ettirir. Bunlardan birinin eksik olması halinde de o bitki solarak ölür. Ancak yapılan araştırmalara göre bazı bitkiler gelişimlerini devam ettirebilmek için beklenmedik yöntemler geliştiriyor ve bu sayede de çevreye uyum sağlıyorlar. İşte etobur bitkilerinde bu şekilde çevrelerine uyum sağlayarak defalarca evrimleştikleri ve en sonunda da etle beslenmeye başladıkları düşünülüyor. Onların etçil olmasındaki ana nedense muhtemelen yetiştikleri topraktaki besin kıtlığıydı.
Öyle ki bu bitkilerin yetiştikleri ortamları gözlemlediğimizde onların çoğunlukla azot ya da fosfor fakiri topraklarda yetiştiğini görüyoruz. Eğer bir bölgede azot ya da fosfor az bulunmaya başlıyorsa o bölgedeki bitkiler hayatta kalabilmek için çevreye uyum sağlamak zorunda kalıyorlar ve zararlı böcekleri kovmak için kullandıkları yöntemleri tersine çevirerek bu böcekleri kendilerine çekmeye başlıyorlar. Çünkü soylarını devam ettirebilmek için bir şekilde azot ya da fosfor ihtiyaçlarını gidermeleri gerekiyor. İşte bu sebeple değişmeye başlayan bitkiler milyonlarca yıllık bir süreçte günümüzdeki görünümlerine ulaşmışlardır. Bir zamanlar tıpkı diğer bitkiler gibi olan bu canlılar bir noktadan sonra hayatta kalabilmek için et tüketmeye başlamışlardır. Örneğin etobur ibrik bitkileri üzerinde yapılan çalışmalarda bu bitkilerin etobur olmadan önce mantarlardan korunmak için kendi proteinlerini ürettikleri ortaya çıkmıştır. Bu proteinler sayesinde mantarlardaki kitin tabakasını kıran ve onlardan korunan ibrik bitkileri zamanla bu proteinleri sindirim enzimlerine dönüştürmüş ve bunları böceklerin kitinden oluşan dış iskeletini sindirmek için kullanmıştı. Yani bu bitkiler mantarlarla savaşmak için kullandıkları proteinleri böcekleri sindirebilmek için kullanmaya başlamışlardı.